Değişim, değişim dedin, depresyonunu alır dedin, götürdün ufacık beyinli kuaförü. Saçımızın haline bak. Sürpriz! İyi ki doğdun Recep. Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı? Söylemesek haberin olmayacak. 35 senedir doğum günü kutlamadım ben ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sanki bu ayı bedenimde, bu hayvansı bedenimde hapsolmuş, sıkışmış kalmış incecik bir ruh gibiyim ya. Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı.
Yani şu hayatta seni gerçekten anlayan hiç kimse olmadı mı? Eş, dost, akraba, hani bir yakın arkadaş.
Bugün Kaan kardeşimin doğum günüymüş.
Doğum günün kutlu olsun.
Kaan kardeşim, buradan İtalya'ya, Messina'ya
Malatya Yeşilyurt'tan Messina'ya selamlar.
İsterdik ki bu güzel gününde yanında olalım.
Nice senelere inşallah.
Doğum günün kutlu olsun Kaan.
Güzel kardeşim. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.